A M D Ryzen işlemcilerde bulunan en güçlü özelliklerden biri Precision Boost Overdrive yani P B O. İşlemcinizde yerleşik olarak bulunan bu algoritma gücü ve frekansı gerçek zamanlı iyileştirerek performansı artırabiliyor. Peki P B O nasıl açılıyor ve ne kadar fark ediyor? Adım adım cevaplayalım. A M D P B O'yu Ryzen iki bin serisiyle tanıttı ve o zamandan beri epey geliştirdi. Şirket Ryzen beş bin C P U'larla birlikte Curve Optimizer adlı bir özellik ekleyerek en son sürüm olan P B O ikiyi tanıttı. Curve Optimizer temel olarak C P U'nuzu düşük voltajda çalıştırmanıza, ısıyı azaltmanıza ve verimliliği artırmanıza olanak tanıyor. Daha düşük voltajlar işlemcinizin termal daralma olmadan daha yüksek frekanslarda çalışacağı anlamına geliyor. Curve Optimizer'ı kullanmak için BIOS'a veya Ryzen Master'a gidip onluk bir negatif offset ile başlayıp kararlılığı test edebilirsiniz. Sisteminiz kararlı çalışırsa kademeli olarak eksi yüze kadar düşebilirsiniz. Peki bütün bu ayarları nasıl yapacaksınız? Gelin adım adım BIOS'tan P B O'yu devreye alalım. Bugün bu işlem için ASRock'ın X sekiz yüz yetmiş E Taichi model anakartını kullanacağız. İlk olarak bilgisayarı kapatmanız gerekiyor. Açma tuşuna basıp klavyeden Del veya F iki tuşlarına ard arda basın. BIOS ekranı geldiğinde gelişmiş modda değilseniz F altı tuşuna basarak gelişmiş moda girin. Üst menüden O C Tweaker sekmesine geldiğinizde Performance Preset seçeneğini seçin. Buradan P B O'yu açabilir, otomatik modu veya hazır profilleri seçebilirsiniz. Sadece P B O'yu açmak isterseniz Enabled seçeneğini seçin. Bu ayarın altında T J Max ayarının açıldığını görebilirsiniz. Bu değeri işlemcinize ve soğutmanıza göre deneyip en uygun değeri bulmanız gerekiyor. Eğer daha gelişmiş P B O ayarlarına ihtiyaç duyuyorsanız bir önceki kısımda belirttiğimiz gibi BIOS'a giriş yapın. Üstteki Advanced kısmına gelin. Buradan A M D Overclock menüsünü açın. Çıkan uyarıyı Enter tuşuna basarak kabul edin. Açılan menüden Precision Boost Overdrive seçeneğini seçin. Buradan P B O ayarını açıp Advanced seçeneğini seçin. Seçtikten sonra yazının önceki bölümlerinde bahsettiğimiz ayarların gelmiş olması gerekiyor. Buradan P B O Limits ayarını da Motherboard olarak değiştirin. Precision Boost Overdrive Scalar Control ayarını da Manual olarak seçin. Hemen altında Scalar değerini belirlemeniz gerekiyor. Direkt en büyük değeri seçmek yerine bunu kademeli olarak artırıp test edebilirsiniz. Bizim testlerimizde beş x değerinde sistemde stabilite sorunları oluşmadı. C P U Boost Clock Overdrive ayarında Enabled pozitif olarak seçin. Eğer hali hazırda soğutmanız yetersiz ise negatif olarak da seçebilirsiniz. Bu ayar işlemcinin çalışırken belirlenen miktarda daha yüksek veya düşük frekansa çıkmasına yarıyor. Bu ayarı kademeli bir şekilde değiştirip deneme yanılma yaparak performans ve stabiliteyi dengeleyebilirsiniz. Son olarak alttaki Curve Optimizer'a giriyoruz. Burada da Curve Optimizer ayarını All Cores olarak ayarlıyoruz. All Core Curve Optimizer Sign ayarını da negatif olarak ayarlıyoruz. Açılan kutuya işlemcinin ne kadar voltaj kısmasını istediğimizi giriyoruz. Bu ayarı da yavaş yavaş artırabilirsiniz. Yanlış bir değer yazmanıza karşı belli bir voltajın altına inmenize izin vermiyor zaten sistem. Bizim için bu yirmi beş milivolt oldu. Son olarak F on tuşlarına basarak ayarları kaydedip BIOS'tan çıkın. Burada bir not düşmemize de fayda var. P B O ayarlarını değiştirdikten sonra sistemin açılması iki ila üç dakikayı bulabilir. Bu süre zarfında sisteme müdahale etmeyin. P B O'nun işlemci performansına etkisini gözlemlemek için bazı testler gerçekleştirdik. Test sonuçlarına göre fark edilir bir performans artışı oluşuyor. Bazı oyunlarda F P S farkı belirginleşirken bazılarında ise az veya hiç fark olmuyor. Bu da oyunun C P U'ya bindirdiği iş yüküne göre değişen bir durum. Sentetik testlerde ise fark daha da çok belirginleşiyor. İsterseniz oyun testleriyle başlayalım. Counter Strike bin seksen p düşük ayarlarda P B O kapalı ortalama sekiz yüz kırk altı F P S alırken P B O devrede ortalama sekiz yüz kırk iki F P S elde ediyor. Öte yandan P B O devrede fakat T J Max ayarını seksen beş yaptığımızda ortalama sekiz yüz elli iki F P S'ye çıkmayı başarıyoruz. Burada işlemci sıcaklığı sadece iki derece yükseliyor. P B O'yu manuel olarak ayarladığımızda ise F P S'miz sekiz yüz altmış bire çıkıyor ve işlemci sıcaklığımız altmış bir dereceye iniyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bir sonraki testimiz bin seksen p low ayarlarda ve P B O kapalıyken ortalama beş yüz seksen beş F P S alıyoruz. P B O'yu devreye alınca ortalama beş yüz doksan F P S, T J Max seksen beşte beş yüz seksen dokuz ve yine manuelde de beş yüz seksen dokuz F P S elde ediyoruz. Forza Horizon beşe geçiyoruz. P B O kapalı ortalama dört yüz yirmi yedi F P S, açık dört yüz yirmi sekiz, T J Max seksen beş ayarı bir fark yaratmıyor. Manuel modda da dört yüz otuz bir F P S elde ediyoruz. Call of Duty Black Ops altı bir sonraki oyunumuz. P B O kapalıyken ortalama iki yüz doksan dokuz F P S alıyoruz. P B O'yu açınca üç yüz on dört F P S, T J Max seksen beş üç yüz on beş F P S ve manuelde de üç yüz on sekiz F P S'ye çıkıyoruz. Yani P B O'nun en çok yaradığı oyunun Call of Duty Black Ops altı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim sentetik testlere. Geekbench altı ile başlıyoruz. P B O kapalıyken tek çekirdekte üç bin üç yüz on üç puan, çok çekirdekte de on sekiz bin üç yüz elli iki puan alırken P B O açınca devasa bir şey değişmiyor. Hatta ufak bir düşüş yaşıyoruz. üç bin iki yüz doksan yedi puana on sekiz bin iki yüz seksen dört puan. T J Max'te bu tabloyu çok değiştirmiyor. Sadece manuelde performans artışını fark edebiliyoruz. Hem tek çekirdek hem de çok çekirdekte bir artış söz konusu. Cinebench R yirmi üçte P B O'nun kapalı veya manuel ayar olmaksızın açılması devasa bir fark yaratmıyor. Öte yandan manuel modda farkı görebiliyoruz. iki bin yüz kırk yedi puan elde ediyoruz. Benzer durum çok çekirdek performansında da geçerli. P B O'yu olduğu gibi devreye almak performansı düşürürken manuel olarak ayar yaptığımızda yirmi üç bin dört yüz altmış altı puan elde etmeyi başarıyoruz.
Testler esnasında stres testi de gerçekleştiriyoruz. P B O kapalıyken işlemcimiz en fazla yetmiş yedi dereceye ulaşırken P B O'yu manuel olarak ayarladığımızda da en fazla yetmiş sekiz dereceyi görüyoruz. Bu sonuç performansın arttığını ve voltajın düşürülmesiyle sıcaklığın korunduğunu gösteriyor. En yüksek sıcaklığı gördüğümüz ayar ise seksen dört derece ile P B O açık ve T J Max seksen beş oluyor. Bizim sistemimizde stabil bir şekilde çalışan P B O ayarlarından da bahsedelim. P B O ayarı Enabled durumda, P B O Limits ayarı Motherboard olarak seçili, P B O Scaler Control ayarı Manuel beş X olarak seçili, C P U Boost Clock Overdrive ayarı pozitif yüz yirmi beş, son olarak Curve Optimizer ayarı da All Cores yirmi beş olarak ayarlı. Şimdi P B O gerçekten güzel çalışıyor. İşlemci sıcaklığımızda devasa bir artış olmamasına rağmen işlem performansımız artıyor. Peki dikkat edilmesi gerekenler neler? Öncelikle soğutma önemli. P B O işlemciyi zorlayacak. Bu nedenle iyi bir soğutmaya ihtiyacınız var. Uygun fiyatlı bir soğutucu burada zorlanabilir. En az iki yüz kırk milimetre all-in-one ya da üst düzey bir hava soğutucu kullanmanızı öneriyoruz. Yine güç tüketimini de artırıyor P B O. Testlerde Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D yük altında P B O etkinken yirmi ila elli watt dolayında daha fazla güç tüketti. Üst düzey bir işlemci kullanıyorsanız P S U kapasitenizi kontrol etmenizde fayda var. Yine A M D P B O'yu hız aşırtma olarak kabul ettiği için P B O'nun işlemci garantisini geçersiz kıldığını söylüyor. Biz bir sorun yaşamadık ama yine de belirtmekte fayda var. Endişeleniyorsanız genel ayarlarla yetinmeniz gerekiyor. Bir de tabii ki azalan getiriler durumu var. Ryzen dokuz doksan dokuz elli X gibi üst düzey işlemciler zaten kutudan çıktıklarında potansiyel sınırlarına yakın oluyorlar. P B O bu tarz durumlarda yalnızca yüzde iki ila üç performans artışı sağlayabilir. P B O daha çok Ryzen beş veya yedi gibi orta sınıf çiplerde etkisini tatmin edici bir şekilde gösterebiliyor. Peki P B O'yu kimler kullanmalı? Oyuncular için gayet uygun. Daha fazla F P S için tek çekirdek performansını artırabiliyor. Yine içerik üreticiler kullanabilir. Render ve video kod çözme performansını da artırabiliyor. Yine meraklıysanız da kullanabilirsiniz. Karmaşık hız aşırtma ayarlarıyla boğuşmadan ince ayar yapma imkanı sunuyor. Öte yandan sadece internette geziniyorsanız veya hafif işler yapıyorsanız P B O'nun avantajları size fazla gelebilir. Evet, bugün sizlerle birlikte ASRock'ın X sekiz yüz yetmiş E Taichi anakartında P B O'yu nasıl ayarlayacağımıza baktık. Siz de kendi anakartınızda P B O'yu manuel olarak ayarlayarak devasa bir sıcaklık artışı olmadan işlemcinizden daha fazla verim elde edebilirsiniz. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Sorularınız varsa Techolay Sosyal'e ücretsiz olarak üye olup konu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, çok beğendiyseniz hype vermeyi de unutmayın.